Evet, bugün on bir Temmuz iki bin yirmi bir. <laughs> iki bin yirmi bir kapanış sezonunun ee, galibiyet alamamış tek takımı <laughs> Premier Lig'deki. Biraz gömdük, iyi oldu değil mi? İyi oldu.
İyi, iyi oldu abi.
Sonunda galip gelmeyi başardınız zaten. Ee, Mustafa'nın uzun haftalardır çabası boşa gidiyordu. Öyle diyeyim, açık ve net. Herkes Mustafa'yı konuşuyor çünkü.
Çok kaliteli kaleci ya.
Ee, çok kaliteli, evet. Ayaklarına sağlık. Ligimize renk getiren bir kaleci. Ee, sonunda galip gelmeyi başardınız. Hasan geldi. Galibiyet geldi aslında.
Hasan geldi tabii.
Ne diyeceksin maçla ilgili?
Rakip takımın ayağına sağlık diyorum öncelikle. Güzel ve kaliteli bir maçtı. Haftalar sonra ilk galibiyetimizi aldık. İnşallah devamı gelecek. Herkese başarılar diliyorum.
Evet Mustafa, şimdiye kadar ne yapılmamıştı? Bugün ne yapıldı? Bu galibiyet geldi.
Ya öncelikle şöyle söyleyeyim. Bu seferki maçta oynanan kaleye şut çekmemiz biraz daha artar. Pozisyonları son hamlede, son topları değerlendirmemiş, değerlendirmemiş olmuş olduk. Ha, benim sonucum o. Mesela Niğdeliler bir önceki haftaki maçta sonuca tam etki edemedik. Eğer son topları çok, çok iyi değerlendirebileydik o maçı da almış olabilirdik.
Bu kadar değil mi?
Bu kadar.
Ee, bu uzun zaman beklenen röportaj bu kadar kısa mı sürecekti?
Haftaya bir daha. Haftaya bir daha.
<laughs> Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.